Başarmak istiyorsanız kendinize inanacaksınız. Zirveyi oynamak istiyorsanız her zaman için unutmayınız ki yalnızsınız. Yalnız kalacaksınız. Kendinizle baş başa kalacaksınız. Spor böyle bir şeydir. Dövüş sporları böyle bir şeydir. Savunma sporları böyle bir şeydir. Hep kendiniz kalacaksınız. Kendinizi dinleyeceksiniz. Kendiniz koşacaksınız, kendiniz yorulacaksınız, kendiniz düşeceksiniz. Yine kendimiziz. Yalnız başınayız. Sabah 6'dan beri koşu yapıyoruz. 35 yıldan beri koşu yapıyoruz. Yani dövüş sanatlarında uzmanlaşmak, sporda uzmanlaşmak ve kendinizi sağlıklı bir hayat sunmak istiyorsanız asla ve asla programınızdan vazgeçmeyin. Sıkı çalışın, iyi çalışın. Görüşmek üzere Ersin Hoca.